Hüseyin aşağıda arka tarafta. Ben bebeğe mama götüreceğim.
PKK'lı kadın teröristin elinde silah, omzunda roket atar vardı ve son derece rahattı. Şehirlere, ilçelere kadar inen terörün en çarpıcı görüntüsüydü bu anlar. Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde terör örgütü PKK iş makinesiyle yollara hendek kazıp bombalar yerleştirmeye başladığında tarih 15 Ağustos'tu. Güvenlik güçleri bölgede operasyon başlattı. Ancak PKK'lı teröristler bu kez dağa çıkmadı. Altınsu köyündeki sokaklara ve köyün çevresindeki ormanlık alanlara dağıldılar. Aralarında çok sayıda kadın terörist de vardı. Biri elinde otomatik silah, omzunda roket atarla böyle görüntülendi. Görüntüleri de devletin resmi ajansı Anadolu Ajansı paylaştı.
Hüseyin aşağıda arka tarafta.
Yol kesen kadın terörist çatışma başlayınca bu kez roket atara mermi yerleştirip yol kenarına doğru ilerledi. O mermiyi de güvenlik güçlerine sıktı. Bazı köylülerse evlerini terk etmek zorunda kaldı. Kimi korkudan, kimi de terör örgütü PKK gasp ettiği için. Sokaklarda da uzun süren çatışmaların izlerini bulmak mümkündü. Duvarlar delik deşikti. Bazı evlerin duvarları ise kurşunların ağırlığına dayanamayıp yıkılmıştı. Şemdinli Yüksekova Karayol'da PKK'lılar tarafından kazılan hendekler nedeniyle 5 gündür kapalı. Durak köyünde yaşayanlar da bu yüzden ilçeden aldıkları erzakları kilometrelerce sırtında taşıyor.
Millet
Bizim halimiz ne olacak bilmiyoruz.
İlçelere, köylere, tehditlerle evlere sızan teröristler hala bölgede. Çatışmalar aralıklarla devam ediyor.